Bu ülkede aşırı muhafazakarlıkla kafayı bozmamış ya da aşırı sol, böyle çıplak açık saçık giyinip ahlaksızlık yapmayla kafayı bozmamış. Gerçekten sağlıklı, ortada kalmış. Ne çok muhafazakarlıkla, dinle kafayı bozmamış, ne de açık giyinmekle, ahlaksızlık yapmakla laik olacağını sanmamış bir ortada kalan nesil var. Bilmiyorum sadece ben mi böyleyim ama yani her şeyi din işlerine bağlamayan ya da her şeyi, yapılan her ahlaksızlığı laiklik saymayan, gerçekten normal bir insan gibi yaşamaya çalışan Türkiye'de bazı insanlar var ve böyle bir insan olabilmek gerçekten Türkiye'de artık çok zor. Bir yorum yaptığında ne tam aşırı ahlaksız laikçisin, ne tam aşırı ne bileyim dinci, gerici bir insansın. Sadece normal hayatını yaşamaya çalışıyorsun. Kafayı sürekli din işlerine takmadan ya da kafayı sürekli ahlaksızlık yapıp da bunun laiklik olduğunu düşünmeden yaşamaya çalışan insanlar var. Ve gerçekten bu ülkede bu şekilde yaşamak çok zor. Çünkü ülkede ya çok aşırı sağcı, böyle dinci birisi olman lazım, gerici, ya da çok aşırı ahlaksız, böyle ne bileyim her şeyi laiklik sayan, açık giyinmeyi, saçık giyinmeyi, ahlaksız bir şey yapmayı, böyle bir yerde bir insan olman lazım. Bu ikisi de olmak istemiyorsan, normal hayatına devam etmek, normal gerçekten düzgün bir şekilde yaşamak istiyorsan Türkiye'de yaşayabilmek ve barınabilmek çok zor. Ben eminim benim gibi bu şekilde ortada kalan birçok insan vardır ve gerçekten bu rahatsız edici bir seviyede artık. İnsanlar seni bir taraf olmaya itiyor. Ya çok gerici olmak zorundasın ya da çok ahlaksız olmak zorundasın. İkisinin ortası olamazsın yani, normal bir birey gibi düşünemezsin. Ve ben bunu kabul etmiyorum. Bu artık beni rahatsız ediyor. Ve bilmiyorum artık kendim gibi bu durumdan rahatsız olan insanlar var mı? Ben bir taraf olmak istemiyorum yani. Normal sadece hayatımı yaşamak istiyorum.